Sayın basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konya Hayvancılık Kooperatifleri Birliği olarak sütle alakalı ve mera ile ilgili bazı değerlendirmelerde bulunacağız. İnşallah bu bulunduğumuz değerlendirmeler yerine varır, ulaşır ve Türk üreticisi de bundan faydalanır diye düşünüyorum. Biz diyoruz ki artık ülkemizde son yıllarda, son 10 yılda hayvancılık sektörü belirli bir seviyeye geldi. Tabii ki burada öncelikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve onun arkadaşları, bakanlarımız belirli bir pozisyona getirildi. Hayvancılık ciddi bir pozisyona geldi. Bizim en büyük zafiyetimiz şu anda mera alanlarının ıslah edilmemesi. Ediliyor ama çok yani sınırları korunarak aynı Orman Bakanlığı gibi bir genel müdürlük kurulması gerekir. Yani genel müdürlük düzeyinde temsil edilmesi gerekir. Şu anda üreticiler gerçekten tabandaki üretici bu işi üretemez hale geldi. Çok büyük hayvanlar kesildi, dişi hayvanlar kesildi. 10 yıldır çok büyük emekler sarf edilen bu hayvancılık sektörünü kaybetmek istemiyoruz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Tarım Bakanımızdan beklentimiz şu: artık mera ıslahı için bir genel müdürlük talep ediyoruz. Nasip olursa biz bunları Cumhurbaşkanımıza ilettikten sonra biz de mera ıslahlarıyla ilgili çalışmalarımızı Konya Hayvancılık Kooperatifleri Birliği olarak bölgedeki kooperatiflerimizin ot ekiminde, traktörleriyle, yani her türlü şeylerinde biz de desteğimizi vereceğiz.